Müşterek çocukların velayet hakkının değerlendirilmesi için taraflardan herhangi bir tanesinin evliliğin bitmesinden sonra ya da evlilik dışı doğan çocukların velayet hakkının değiştirilmesiyle ilgili açılacak davalarda artık Türk Medeni Kanunu'nun 426. maddesi ve çocuk haklarının kullanılmasına ilişkin Avrupa Sözleşmesi gereğince çocuğa dava süresince bir kayyum atanması zorunluluğu getirilmiştir. Kayyum, çocuğun haklarını dava süresince anne ve baba yerine koruyacak, tüm haklarını ve tüm delillerini çocuk adına toplayacak, Sayın Mahkemeye bu anlamda alınacak uzman raporuyla birlikte delilleri sunduktan sonra çocuğun velayet hakkının kime verilmesi gerektiğine ilişkin tarafsız bir karar verilmesi için çocuk adına gerekli işlemleri gerçekleştirilecektir. Türk Medeni Kanunu'nun 426. maddesi gereğince kayyum atanması için açılacak olan dava, velayet hakkına karar verilecek olan mahkeme tarafından resen karar verilmediği takdirde de bu hüküm bozma sebebi olacak. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun ortak kararıyla birlikte çocuğa kayyum atanmadığı takdirde velayet davalarında bekletici mesele yapılacaktır.